Merhaba. Türkiye dün akşamdan beri e, Türkiye Varlık Fonu adı altında kurulmuş olan fonu konuşuyor. Bu fonla birlikte varlık fonları nedir, nasıl çalışır, hangi amaçla kurulmuştur bunları anlamaya çalışıyor. Bu video kaydı bu konudaki e, bilgilerimi sizlerle paylaşmak üzere hazırlanmıştır. Öncelikle varlık fonu nedir, hangi amaçla kurulur, dünyada bu işler nasıl yapılıyor? Kısaca bunu tanımlamak istiyorum. Varlık fonları ülkelerin sahip olduğu fazla kaynakların, bunlar genellikle bütçe fazlası şeklinde olur. Bütçe fazlası biliyorsunuz devletin gelirleriyle giderleri arasında pozitif bir fark olması, bütçe fazlasının heba edilmemesi, gelecek kuşaklara daha sağlıklı bir biçimde aktarılması için değişik varlıklarda değerlendirilmek üzere oluşturulan fonlardır. Ya da bazı ülkelerde olduğu gibi belli doğal kaynaklardan elde edilen e, gelirin, işte örneğin e, enerji gelirleri olabilir, petrol gelirleri olabilir, madencilikten sağlanan kaynaklar vesaire olabilir. Buralardan elde edilen gelirlerin bir kısmının gelecek kuşaklara aktarılması için belli e, fonlarda tutulup yönetilmesi işlemidir. Yani genellikle dünyada bu fonlar devletin harcamadığı ya da harcayamadığı kaynakları gelecek kuşaklara daha verimli bir biçimde aktarmak üzere oluşturulan yapılar. Bunun biz en iyi örneğini Körfez ülkelerinde görüyoruz. Çok sık duyarsınız. İşte Katar Varlık Fonu, Kuveyt Varlık Fonu gibi fonlar vardır. Bunlar dünyanın değişik ülkelerinde bu fon fazlalarını, ihtiyaçlarından fazla olan kaynaklarını yatırımlara yönlendirirler. Şimdi Türkiye'de kurulan bu fon, her ne kadar biz dün akşamdan beri bunu konuşuyor olsak da bu fonun kurulmasına ilişkin kanun on dokuz Ağustos iki bin on altı tarihinde e, gerçekleşti. altı bin yedi yüz kırk bir sayılı kanunla kurulan bir fon. Kanunun kuruluş gerekçesine baktığımızda kamuya ait varlıkların, burada mevcut şirketler olabilir, taşınmazlar, gayrimenkuller olabilir, herhangi bir kamu varlığı olabilir. Tırnak içerisinde söylüyorum kanundan alıntılayarak ekonomiye kazandırılması, fon temininde kullanılması vesaire amacıyla buraya devredilerek kullanılması söz konusu. Öncelikle şunu söylemek lazım. Zaten kamuya ait olan kuruluşlar, işte birazdan listeleyeceğimiz kuruluşlar zaten ekonomiye kazandırılmış. Bunlar faaliyet gösteren, e, faaliyetleriyle ekonomik değer yaratan kuruluşlardır. Dolayısıyla bu fona devredilmelerinin sağlayacağı bu anlamda ek bir e, katkı söz konusu değil. Bu fon neler yapabilir? Ben aynen e, ilgili kanundan alıntılayarak söylüyorum.
Her tür finansal işlem yapabilir. Tekrar ediyorum, her tür finansal işlem yapabilir. Yani borsada hisse senedi alabilir, tahvil alabilir, döviz piyasasında işlem yapabilir, altında işlem yapabilir, daha karmaşık olan türev ürünlerde işlem yapabilir. Aklınıza gelebilecek herhangi bir işlem yapabilir. Gayrimenkul alıp satabilir. Bunlara ilişkin e, kararları alabilir. Her türlü ticari faaliyette bulunabilir. Yani sizin bulunduğunuz ilçede gelip bir bakkal dükkanı açmak isterse bunu açmaya yetkisi vardır. Bu fonun faaliyetlerine ilişkin herhangi bir sınırlandırma söz konusu değildir. Yani şunu yapar ya da şunu yapamaz gibi bir sınırlandırma söz konusu değildir. Bu fonun kaynakları nereden gelecek? Yani kullanacağı kaynaklar nereden gelecek? Bunlar kamuya ait kaynakları buraya aktarıyorlar. Öncelikli olarak özelleştirme bünyesinde bulunan bütün kaynaklar, bütün varlıklar bu fona aktarılmıştır. Özelleştirme bünyesinde bulunan varlıklar bu fona aktarılmıştır. Bunun dışında aktarılanları e, söyleyeyim. Dün akşamdan beri zaten bunun bu kadar haber olmasının gerekçesi de devredilen bu kuruluşlar Ziraat Bankası, Borsa İstanbul, Halk Bankası, Türk Hava Yolları, P T T, TürkSat, BOTAŞ, Türk Telekom'da kamuya ait olan kamu hisseleri yüzde altı nokta altmış sekiz oranında, Etimaden, Çaykur gibi kuruluşlar ki bunlar hali hazırda faaliyet gösteren kuruluşlar. Antalya, Aydın, Muğla, İstanbul, İzmir, Isparta gibi yerlerde bulunan iki milyon metrekare kamu arazisi. Bu araziler üzerindeki tahsisler kaldırılarak bunların buraya devredilmesi. Ayrıca dün akşamki açıklamalardan öğrendiğimiz kadarıyla savunma sanayinin hesabında bulunan üç milyar liralık nakit kaynak üç aylığına bu fona devrediliyor. üç ay sonra bu fon tarafından ödemesi yapılacak, iade edilecek. Dolayısıyla bunun kaynağı bu aktarılanlarla birlikte kamuda bulunan fon fazlası. Örneğin bazı kamu kuruluşlarının hesabında para varsa bu Bakanlar Kurulu kararıyla buraya aktarılabilecek. S P K izni aranmaksızın sağlanan kaynaklar. Yani bu kuruluş tahvili ihraç edebilir, hisse senedi satabilir. Bu bunları yaparken S P K mevzuatına tabi olmadan bu işleri yapabilecek. İstediği ihraçları yapabilecek. Bunu tekrar vurgulamakta yarar var. Fon isterse S P K'ya bu ihraçlar öncesinde başvuracak ama başvurmak istemezse bunun başvurmasını zorunlu kılacak herhangi bir düzenleme söz konusu değil. Bu fon nasıl denetlenecek? Bu fona ilişkin denetlenme, yani kamusal denetim anlamında söylüyorum, bütçe, sayıştay vesaire gibi bir denetim söz konusu değil. Bu fon e, Sadece bir bağımsız denetime tabi, bir bağımsız denetim şirketi tarafından denetlenebilecek. Bu fon yaptığı işlemler açısından e, ihale kanununa tabi değil. Örneğin portföyünde bulunan varlıkları satmak istediği zaman bunu istediği şekilde, istediği kişiye, istediği fiyattan satabilir. Bunu rekabetçi ortamda yapmak zorunda değil, yüksek fiyattan yapmak zorunda değil. Ee, rekabet kuru e, kanununa tabi değil. Buradaki düzenlemelerden muaf, istediği şekilde piyasada hakim duruma gelecek işlemler yapabilir. Bu oluşturulan fon aslında kamusal anlamda her şeyden muaf tutulmuş. Örneğin gelir vergisi ödemiyor, kurumlar vergisi ödemiyor, herhangi bir harç ödemiyor, damga vergisi yok. Belediyelere ödenen emlak vergisi gibi bütün e, vergilerden muaf. Kredi kullanmak istediği zaman kredi kullanırken ödenen K K D F, yani e, kredi kullandırma destekleme fonuna e, yapılan ödemeler gibi ya da onun harcı gibi harçlardan muaf. Herhangi bir şey ödemiyor bu fon. Kitlerin tabi olduğu ya da diğer kamu kuruluşlarının tabi, tabi olduğu hiçbir mevzuata tabi değil. Bu fon özel hukuk hükümlerine tabi. Yani bir ticaret kanununa tabi bir şirket nasıl faaliyet gösteriyorsa bu da buna benzer şekilde faaliyet gösterecek. Örneğin kamuya personel alımına ilişkin düzenlemeler vardır. Bu fon bunlardan da muaf. Personel alımına ilişkin herhangi bir mevzuata tabi değil. Kısaca bu fon sınırsız bir biçimde sorumsuz bir yapıya sahip. Yani buraya devredilen varlıkları istediği gibi satabilir. İstediği alanlara yatırım yapabilir. Özellikle kanunda belirtilen büyük ölçekli yatırımlara yapılmasından kast, e, kastedilen de bu. Örneğin e, gidip İstanbul'da inşa edilmekte olan üçüncü havaalanından hisse satın alabilir. Ve bu hisseleri hangi fiyattan satın alacağına dair herhangi bir kısıtlama yok. Fon yönetimi neyi uygun görüyorsa o fiyattan o şirketin hisselerini satın alabilir. Fon yönetimi kimlerden oluşuyor? Son olarak bunu da belirtelim. Fon Yönetim Kurulu Başkanlığı şu anda Özelleştirme İdaresi Başkanı olan kişi atanmıştır. Yönetim kurulunda kimler var? Cumhurbaşkanlığının Başdanışmanı Yiğit Bulut, Kerem Alkin, Profesör Kerem Alkin aynı zamanda Sabah gazetesinde e, yazıları yayınlanıyor. Hükümete yakınlığıyla bilinen birisi, e, İstanbul'da bir üniversitede öğretim üyesi. Profesör Oral Erdoğan, Oral Erdoğan da İstanbul'da bir üniversitenin rektörü. E, o da yazılarıyla hükümet politikalarına nasıl baktığında çok ayrıntılı bir biçimde biliyoruz.
Bu fonda çalışan kişilerin herhangi bir sorumluluğu yok. Yani alacakları kararların e, örneğin bir e, yaratacağı sonucun kamusal zarar açısından denetlenmesi gibi bir durum dahi söz konusu değil. Bu kişilerin alacakları ücretleri, e, basit bir örnek olsun diye söylüyorum, e, sorgulama hakkımız bile yok. Örneğin Yiğit Bulut'a ne kadar yönetim kurulu üyesi olduğu için ücret ödeniyor sorusuna bu ticari sırdır yanıtıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü bu şirket, anonim şirket olarak kurulan bu şirket sadece ve sadece özel hukuk hükümlerine tabidir. Kamusal hiçbir denetime tabi değildir. Hem harcamalar anlamında hem kaynakların kullanımı anlamında bu denetimlere tabi değildir. Umarım bu kısa video işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.